E, bugün TEBA'mızda, Türkmeneli Basın Ajansımızın da ofisini ziyaret ederek projemizin açılışını gerçekleştirdik. Tabii medya oldukça önemli bir alan. E, TEBA da e, bu manada çok önemli bir fonksiyonu icra ediyor. Bugün burada yerinde ne kadar verimli, ne kadar güzel, ne kadar doğru e, faaliyetler yapıldığını da görme şansını elde ettik. Tabii Türkmeneli Basın Ajansı çok önemli bir fonksiyonu var. Hem Türkçe hem Kürtçe, Erbil ve Türkmeneli bölgesinde çok değerli yayınlar yapıyor. E, radyomuzun da biz e, TİKA olarak kapasitesini arttırılması noktasında e, desteğimiz oldu e, ve radyonun çalışmalarını da yukarıda bizler gördük. Bundan sonraki süreçte de böylesine güzel işlerin bir parçası olmak için e, bizler gayret edeceğiz. Önümüzdeki dönemde televizyonla ilgili çalışmaların da sürdüğünü e, bahsetti Muhammed Bey. Bu manada da inşallah TİKA, TEBA işbirliği gelecekte de artarak devam edecek. Ben bu vesileyle böylesine önemli bir e, medya kuruluşunun e, tebrik etmek istiyorum ve tüm Türkmeneli bölgesindeki e, Türkmen kardeşlerimizin de e, şimdiden Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum.